Aferin sana. Aferin. Gel. Gel oğlum. Aferin sana. Gel. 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 Aferin sana oğlum. Aferin. Aferin gel. Aferin sana. Gel oğlum. Gel yavrum. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Aferin sana gel. Aferin gel. Gel. Aferin sana. Aferin. Aferin. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin sana güzel oğlum. Aferin. Güzel oğlum benim. Cici oğlum. Aferin. Gel. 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 Yok oğlum yok. Gel. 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 Aferin. Gel. Yok oğlum. Hayır öyle olmaz oğlum. Yapma öyle. Isırmak olmaz. Tamam. Gel. Gel. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana oğlum. Aferin. Aferin sana. Aferin oğlum. Oğlum. Öyle olmaz. Geç bakalım. Gel. Mama. Mama. Aferin. Aferin sana oğlum. Aferin.